Herkese merhaba, ben Konya As Satranç Akademisi'nden Abdullah Sarıtarla. Bugün sizlere Türkiye Satranç Federasyonu lisans çıkarma işlemini göstereceğim. Bu anlatacağım video ilk kez lisans çıkaracaklar için geçerli. Vize yenileme işlemi için diğer videolarımızı izleyebilirsiniz. Öncelikle web sürümü üzerinden E-Devlet'e giriş yapıyoruz. Ardından arama kısmına Spor Bilgi Sistemi yazarak uygulamaya git butonuna tıklıyoruz. Burada kendi sayfamız açıldı. Eğer işlem yapacağımız kişi kendimizsek bu şekilde devam edeceğiz. Eğer işlem yapacağımız kişi on sekiz yaşın altında olan velayet kullanıcımızsa, yani oğlumuz kızımızsa sağ üstteki ikona tıkladık. Velayet kullanıcısına geç dedik. Oğlumuzun kızımızın T C'sini ve doğum tarihini yazarak geçiş tamamla butonuna tıklıyoruz. İlk yapacağımız işlem beyan izin işlemlerinden sağlık beyanı vermek olmalı. Bu yüzden seçenekler butonuna tıklıyorum. Tarayıcınıza göre yeri değişiklik gösterebilir. Beyan izin işlemleri, beyan işlemleri, yeni başvuru, beyan türü sağlık, işlem türü sporcu lisans başvuru, tik atıp yeşil butona tıklıyoruz. Beyan oluştur diyoruz. Ana sayfaya tekrar döndüm. Eğer bu yapacağımız işlem on sekiz yaş üzerinde ise E-Devlet'ten yapacağınız kısım bu kadar. Eğer yapacağımız işlem on sekiz yaşın altındaysa bir de veli izni vermemiz gerekiyor. Yine benzer şekilde seçeneklere tıkladım. Beyan izin işlemleri, veli izni, yeni başvuru dedikten sonra karşımıza gelen seçenekler doldurulur. Seçenekleri şu şekilde doldurabilirsiniz. Federasyon, Türkiye Satranç Federasyonu. İzin verilecek işlem tescil, yani ilk kez yapıyorum anlamına geliyor. Lisans türü kulüp ya da ferdi lisans olabilir. Bunları seçtikten sonra E-Devlet işlemleriniz tamamlanıyor. Ardından ferdi lisans talep formu ya da kulüple ilişkisini gösteren belgeyi çıktı alıp doldurmalıyız. Bunun için Google'a ferdi lisans talep formu yazınca en üstteki belgeyi çıkarıp doldurabilirsiniz. Ya da kulüple ilişkisini gösteren belge yazınca karşınıza çıkan ilk P D F'i doldurabilirsiniz. Ardından bir adet vesikalık fotoğraf alıp Gençlik Spor İlçe Müdürlüğü'ne gidiyoruz. Bir kez daha özetliyorum. bir. E-Devlet işlemleri yapılacak. iki. Ferdi lisans talep formu ya da kulüple ilişkisini gösteren belge çıktı alıp dolduruyoruz. Üçüncü aşama ise bir adet vesikalık fotoğraf alıyoruz. Gençlik Spor İlçe Müdürlüğü'ne gidilir. Bulunduğunuz şehre göre değişiklik gösterebilir. Bir sorunuz olursa yorumlarda belirtebilirsiniz. İyi günler dileriz.